Dünyada bazı yasaklar var ki duyunca şaşkınlıktan ağzınız açık kalacak. Mesela Singapur'da sakız çiğnemek yasak. Evet, yanlış duymadınız. Sırf yerlere atılan sakızlar yüzünden hükümet bu işi tamamen yasakladı. Hatta turistler bile dikkat etmek zorunda. Sokakta sakız çiğnerken yakalanırsanız ceza ödeyebilirsiniz. Ama bu kadar değil. İtalya'nın Capri adasında yüksek topuklu ayakkabı giymek yasak. Çünkü tarihi taş sokaklarda çıkardığı ses hem insanları rahatsız ediyor hem de yolları bozuyor. Yani oraya giderseniz spor ayakkabılarınızı hazırlayın, yoksa başınız derde girebilir. Ve en ilginci, Yunanistan'da tarihi alanlarda top oynamak yasak. Çünkü tek bir futbol topu bile binlerce yıllık tarihi eserlere zarar verebilir. Düşünsenize, Akropolis'in önünde top sektirirken polis size doğru geliyor. Aslında bu yasakların amacı çevreyi, tarihi ve insanları korumak. Ama bazıları bize gerçekten garip geliyor. Peki sizce bu yasaklardan hangisi en saçma? Yorumlara yazın, belki de daha da ilginç yasakları beraber keşfederiz.